Hadi gel bakalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yılan seven aile. Gürkay ve e, ailesi burada. E, ben de yan tarafta şu akşam saatinde e, ceviz suluyorum. Onlar da, siz ne suluyorsunuz ya?
Mısır.
Mısır. Mısır suluyorlarmış. Bir tane yılan görmüşler. Engerek var abi, çabuk koşarak gel dediler. <laughs> Aynen.
Su yılan çıktı.
Su yılanı çıktı bir tane e, çıktı.
Hadi sev Zeynep.
Şimdi çocuklar çok merak etti. Ben bu yüzden çekim yaparım. Bakın. Ee, şöyle bak. Şöyle tutuyorum. Bak çocuk başından. Ha şöyle bak. Şimdi bak. Gel bak şimdi bak. Bir gel bak gel gel bana gel. Bana doğru gel. Bak şimdi tut bakalım yılanı. Yılan soğuk mu sıcak mı? Soğuk mu yılan?
Sıcak gibi.
Sıcak gibi değil mi? Hani soğuk çok soğuktu, hani çok şeydi bilmem neydi diyorlar ya. Hiç öyle, öyle değil değil mi? Tut, sen tutacaksın gibi geldi bana.
Yok değil. Yani çok sevecen bir hayvan.
Tutsana. Ya bak tut, hiç hiçbir şey yok ya.
Bu niye öyle yapıp duruyor?
E tabi oynayacak. Sen oynamıyor musun? Hiç. Aa. Ha tutmak isteyen var mı?
Yok.
Çok değişik bir elbise.
Annem.
Sen tutsana.
Gürkay sen tut be.
Bana para versen ellemem ben.
<laughs> Hadi bak salıyorum.
<laughs> Vallahi çuvalına para ver, tutmam ben bunu.
Tutmak isteyen var mı? Çocuklar. Baba, kız bak baya babana göster şunu nasıl tutuluyormuş be.
Tutarsın, tutarsın sen.
Hadi bir cesaret tut şunu be.
Vallahi tutarsın.
Gel bak gel.
Tam tutmasın.
İyi o zaman salıyorum. Saldım, gidiyor yılanımız. Gürkay illa sana gelecek. Hiç kımıldama, hiç kımıldama. Bak gidiyor işte. Aynen hiçbir şey yok.
Sevdi.
Şöyle giderken çekelim.
Nasıl gidiyor ya? Çok güzel. Allah'ım neler yaratıyor.
Gözünü alıyor herhalde ha? Seveceksin mi?
Şaşırıyor şu anda aynen.
Yolu şaşırttı.
Işık da var.
Seveceğim.
Seveceksin ama sevmiyorsun.
Seveceğim.
Seveceksin mi? Son kararın mı? Sevecek misin, sevmeyecek misin?
Hadi sev azıcık.
Seveceksen gel hadi.
Bak bir daha dokunamazsın.
Kafasından değil.
Kafasından değil, vücudundan.
Neresinden? Tamam vücuttan gel buradan tut.
Geliyor.
Bak son bak bu bak. Bir daha, bir daha tutmam, salıyorum. Sevecek mi sevmeyecek mi?
Seveceğim.
Hadi gel sev.
Burada sen tutar.
Gel şuradan sev.
Ben nasıl tutam ya?
Gel şuradan sev, bir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz.
Isırma bunu bu abi.
Isırmıyor oğlum, hiçbir şey yapmaz, sev.
Neden?
Kafasını bir çevirse.
Isırma eğilimi yok oğlum hayvanın la. Bunlar çok aciz ya.
Ben tutarım bunu.
Hadi tut şunu be. Babana göster şunu be.
Tut şunu kafasını lan.
Tut le. Tut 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 tut.
Hayır şurası.
Aferin.
Aferin lan.
Tut ha.
Tamam tut, saldım saldım. Bravo, çok güzel.
Böyle şunu ben tutacağım.
<laughs> Sen de tut. Sen babası babası gördün mü? Çok sık.
Bak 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 bak.
Çok sıkma.
Küçük yılancık.
Çok sıkma.
Çok sıkma. <laughs> Gördün mü babası? Tamam bana ver. Tutmak isteyen var mı? Sen tut. Tut böyle. Yavaş, çok sıkmadan.
Tut tut.
Ay sen de ya. Sen de ya. Tamam.
Tut hadi tut. Gökay.
Salıyoruz.
Daha güzel.
Sal <laughs> Arkadaşlar yılan seven aile.
Vallahi güzel.
Şöyle bir daha göstereyim aileyi. Salıyoruz.
Hadi sal. Hadi sal güle güle.
Hadi gidiyor.
Baba.
Ha.
Ha şuradan yolunu bulsun.
Tuttum, bana para ver.
<laughs> Tabii para kazandı. Babası yılan tuttu. Ha şuradan gitsin. Motorun altı, motorlara çıkmadan şöyle. Ha tamam gidiyor buradan. Nereye gitti?
Gönder onu gitsin. <laughs> Bu tarafa falan gelmesin.
Tamam gidiyor. Tamam tamam şurada şurada gidiyor.
Burada.
Bak siz de tabii böyle otların arasında görünce.
Ben atlamanı şimdi görünce korktum zaten, birazdan gene görürsem sıkıntı yarar.
Aynen. Tamam gitti zaten. Oho gitti bile.